Herkese yeniden merhaba, ben Özlem, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bu siyah arka planda video çekmeyeli bayağı olmuştu. Siyah arka planda video çekmem demek plastik makyaj yapıyor olmam demek ve ben bayağıdır plastik makyaj yapmıyordum. Videoda da yapmıyorum, video dışında da normalde de yapmıyorum. O yüzden bayağı özledim plastik makyaj yapmayı. Umarım siz de izlemeyi özlemişsinizdir. Bugün Lucifer ilhamlı bir makyaj yapacağım. Umarım benzetebilirim. Şuraya fotoğrafını koyuyorum. Buna benzeteceğim birazdan kendimi. Umarım benzer. Hiçbir fikrim yok şu an. Keşke kırmızı lenslerim de olsaydı ama maalesef elimde kırmızı lens yok. O yüzden böyle idare edeceğiz. Daha fazla uzatmadan hemen makyaja başlayalım. Makyajın bir kısmından sonra yüksek ihtimalle konuşamayacağım. <laughs> Yüzümdeki lateksten dolayı vesaire. O yüzden ondan sonrasında dış ses olarak devam edebilirim. Ama şimdilik başlıyorum ben makyaja. Öncelikle saçlarımı şöyle toplayacağım.
I got ghosts you don't wanna know.
Daha sonrasında bir streç film alıyorum ve bütün saçımı streç filmle kaplıyorum.
Trying to forget I'm in your head, shatter up your spine. Try not to choke a funny joke when you say you're mine. Lost your control, think you're alone, I'm still in your mind. You can bury me. You don't love or not, I'm still
Saçımı streç filmle kapladıktan sonra şöyle bir sargı bezi alıyorum ve bunu kafama yerleştiriyorum. Bu sargı bezinin dokusundan yararlanacağım. Şöyle tanecikli, delikli dokusu var ya, ondan yararlanacağız.
I got ghosts you wanna know.
Şu an çok komik göründüğümü biliyorum ama saçımı zarar görmeyecek şekilde kapladım. Bu aynı zamanda benim kel görünmemi sağlayacak olan bir şey. Şimdi direkt plastik makyaj kısmına geçiyorum. Bunun için tabii ki lateksim var yanımda. Sıvı lateks. Şimdi bir sünger yardımıyla bu lateksi sargı bezinin olduğu kısımlara uygulayacağım. Daha sonra üstüne şöyle ince katmanlı bir peçete yerleştiriyorum. Böyle kırışık bir şekilde yerleştireceğim. Ve tekrar üstüne lateksimi uyguluyorum.
I smell the sin and you looking nice.
Şimdi böyle elimde filtre kahve ve çay taneleri var. Bunları da bunların üstüne serpiştiriyorum şöyle. Üstüne tekrar peçete yapıştırıyorum. Bu böyle taneli görünmesini sağlayacak.
I got ghosts you don't wanna know. I got ghosts you don't wanna grow. Trying to forget I'm in your head, shatter up your spine. Trying not to choke a funny joke when you say you're mine. Lost your control, think you're
Şimdi yüzüme böyle kopartıp kopartıp küçük parçalar halinde peçeteler yapıştıracağım.
can't bury me. You don't love or not. I'm still broken in the gutter. It's just me on my side, but
Şimdi boyut vermesi için şöyle halat iplerinden kısa kısa kesip şöyle üstlerine yapıştıracağım.
I got ghosts you don't wanna know. I got ghosts you don't wanna grow. I got ghosts you don't wanna know.
Evet, şimdi bu saatten sonra konuşmakta birazcık zorlanacağım ve ellerim bu halde, şöyle temizlemem lazım birazcık. Bakın böyle çıkıyor zaten hemen. Şimdi yüzümdeki ve kafamdaki lateksin birazcık kurumasını beklemem gerekiyor. Ben de o sırada vücudumu, yani şu boyundan aşağısını boyayacağım. Çünkü bir bütünlük olsun istiyorum. Böyle kırmızı tonlarda bir renge boyayacağım. Hani şeytan olduğu için. Onu da şöyle yapıyorum.
Normal kullandığım herhangi bir fondöteni şöyle tabağıma döküyorum. Sonra üstüne kırmızı, birazcık kahverengi gıda boyası, bir damla falan. Bir damla falan da kırmızı gıda boyası ekleyeceğim. Fondötenle karıştırıp şöyle uygulayacağım vücuduma.
When you say you're mine, lost your control, think you're alone.
Buradaki böyle kahverengi siyah tonlarla gölgelendirme işlemi yapacağım boynuma. Şöyle.
You can bury me. You don't love or not. But I leave you with the shudder. With the shudder. I got ghosts you don't wanna know. I got ghosts you don't wanna know.
Makyajımın bitmiş hali bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Videomu beğenerek ve kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bu makyajla Instagram'a bir Reels gelecek. Onu da şuradaki Instagram adresime giderek izleyebilirsiniz. Aşağı yorum yapmayı, plastik makyajların devamını gelmesini istiyorsanız aşağıya yazmayı lütfen unutmayın. Konuşmakta çok <laughs> zorlanıyorum şu an. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.